Bodrum'un Aynası programından merhaba sevgili seyirciler. Martı Temizlik firma sahibi Elvin Hanım'la birlikteyiz. Bakalım sektör ve hizmetler hakkında bize neler söyleyecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Hoş bulduk. Martı Temizlik kimdir? Bize sektörünüzden ve hizmetlerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii Martı Temizlik Bodrum'da 4,5 sene, 5. seneye girmek üzereyiz. İnşaat sonrası temizlikler, ofis temizlikleri, ev temizlikleri, otel açılışları, yani temizliğin içerdiği her türlü hizmeti veriyoruz. Dolayısıyla zaman içerisinde bu oturmaya başladı, gelişmeye başladı. Temizliğin yanı sıra cila hizmetlerimiz de başladı, ilaçlama hizmetlerimiz oluştu. Yani bir evin ihtiyacı olan temizlik içi öncesinde ve sonrasında ne ihtiyaç varsa karşılıyoruz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
4,5-5. yılımıza girmek üzereyiz. Bu sene 5. yılımız dolacak.
Peki sunulan hizmetler nelerdir? Ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Nerelere hizmetler veriyorsunuz?
Öncelikle bizim hedefimiz inşaat sonrası temizlik. İnşaat sonrası temizliklerden sonra müşteriye periyodik olarak ihtiyacı doğrultusunda tekrar biz hizmet veriyoruz. Otel açılışları, sezon başlarında özellikle otel açılışları yapıyoruz. Otelin açılışındaki amaç tadilat görmüştür, renovasyona girmiştir ya da direkt müşteriye açılacaktır. Bu çok fark etmiyor. Kalifiye ve kaliteli bir ekibimiz var. Dolayısıyla açılıştan sonra yüksek sezonda otellerin takıldığı noktalarda biz tekrar personel tedariki yapıyoruz. Özel malikanelere uşaklık hizmeti, kahyalık hizmeti veriyoruz. Bunun dışarısında cila hizmetleri veriyoruz. Biraz önce söylemiştim zaten onu. Otel açılışında bu çok önemli. Çok büyük metrekarelerle çalışıyor. Dolayısıyla sezon açılışlarında cila hizmetleriyle birlikte temizlik hizmetlerini de veriyoruz.
Peki tercih edilme sebebiniz ve sizi diğer firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Bizi diğer firmalardan ayıran özellik, asıl özellik, biz büyük projeler alıyoruz ve büyük projelerin başında mutlaka ben ya da ortağım Özgür Bey, her ikimiz duruyoruz. Dolayısıyla hem işin zamanında teslim edilmesi, doğru teslim edilmesi, zararsız teslim edilmesi açısından bu çok önemli. Büyük projelerde işin başında durduğumuz için insanlar güven oluşturuyorlar. Güven de bizim için çok önemli.
Önemli bir şeydir.
Dolayısıyla en büyük farkımız bu olduğunu düşünüyorum.
Peki başarılı gidiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. İleriye dönük hedefleriniz var mı? Neler öğrenebilir miyiz?
Başarılıyız, evet. <laughs> Çok mütevazi olamayacağım bu konuda. Başarılıyız. Zaman içerisinde tabii ki talepler değişiyor. Konsiyerj sistemi kurmak istiyorum ben. Bir müşteri, misafir her neyse havaalanından geldiğinde havaalanı transferinden tutun, evi hazır olacak, içeride yardımcı aşçı, garson, temizlik hizmetlisi ne istiyorsa hepsi hazır olacak. Giderken havaalanına bırakılacak. Yat seferleri, işte tatile geliyor sonuçta, ne istiyor burada? Rafting yapmak istiyor, yat turuna çıkmak istiyor, tekne turu istiyor, mavi yolculuk istiyor. Bütün bu hizmetleri biz içine kapsayan bir konsiyerj sistemi oluşturmaya çalışıyoruz.
Personel seçiminiz, ürün seçiminiz konusunda ne tür bilgiler vereceksiniz?
Evet, uluslararası standartlarda ürün kullanmaya dikkat ediyoruz. Daha çok market ürünü değil, daha profesyonel ürünler kullanmayı tercih ediyoruz kimyasal açısından. Daha doğayla iç içe ürünler kullanmayı tercih ediyoruz. Çok fazla zamanımızda biliyorsunuz artık bunlara organik bir modası başladı. Evet, biz de aslında bunun içerisinde olmaya dikkat ediyoruz. Eleman olarak da biz kadromuzu çok uzun yıllardır, işte 5 yıldır diyeyim, eğitiyoruz. Kendi eğittiğimiz arkadaşlarımız, kemik kadromuz. Onun dışında yazın tabii ki takviye kadrolarımız oluyor. Takviye kadrolarımıza da gerekli eğitimi veriyoruz sezon başında ve bilen arkadaşların yanında çalıştıkları için az zararla diyeyim, <laughs> az sıkıntıyla sezonu atlatıyoruz. Yani sıfır sıkıntı diye bir şey yok ama mümkün olduğunca asgari düzeyde tutmaya çalışıyoruz.
Aza indirdim. Çok güzel. Vermiş olduğunuz bilgiler ve keyifli sohbetinizden dolayı ve bizi ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Bodrum'un Aynası programından Martı Temizlik Grubu'ndan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar sevgili seyirciler. Kaliteli hizmet ve güven almak istiyorsanız lütfen Martı Temizlik ziyaret ediniz.